Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte krep yapacağız ve burada malzemelerimiz var gördüğünüz gibi. Bir de şunu unutmadan tava lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane teflon tava. Şimdi ben size hemen hazırlanışını gösteriyorum. Burada gördüğümüz gibi beş tane yumurtayı buradaki derin kabımıza kırıyoruz ve ben hemen kırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben burada kırıyorum. Evet. Hepsini kırıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini kırıp çırptık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hepsini iyicene çırpıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. <clears throat> Çırpalım. Çırpıyoruz, çırpıyoruz. Çırpıncaya kadar ben size gösteriyorum. Evet, bu şekilde çırpıyoruz hala. Evet arkadaşlar, iyicene çırptıktan sonra hemen içine tuzumuzu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi tuzumuzu da hemen ekliyoruz. Tamam, bu kadar yeterli bence. Tuzumuzu da ekledikten sonra arkadaşlar burada pul biberimiz var. Pul biberimizi ekliyoruz. İstediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Bizimki acı olmadığı için arkadaşlar ben istediğim kadar ilave ediyorum. Şimdi burada karabiberimiz var. Karabiberimizi ekliyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Hepsini döküyoruz. Evet. Şimdi ise iyicene karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştır, karıştır. Ve ben size karıştırılmış halini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bu da karıştırılmış hali. Şimdi gördüğünüz gibi teflon tavamıza koyuyoruz arkadaşlar. Ama ondan önce ne yapıyoruz? Tereyağımız var burada. Tereyağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Ben hemen koyuyorum. Evet, tereyağımızı koymuş bulunmaktayız ve hemen öbür ocağımıza koyuyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz arkadaşlar. Evet, normal bir derecede ayarlarsanız daha iyi olacaktır. Burada tahta kaşık kullanıyoruz çünkü teflon tavamız çizilebilir. Tahta kaşığımızı da alalım arkadaşlar. Evet, aldık. Hemen tereyağımızı kenarlara yediriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar siz istediğiniz kadar yumurta kırabilir ve istediğiniz kadar nane, pul biber ya da değişik şeyler koyabilirsiniz. Ben sadece bunları koydum. Sadece bunları seviyorum çünkü. Bunları koydum sadece arkadaşlar. Benim koyduğum pul biber de arkadaşlar acı değil, acı olmayan, az acı olan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tereyağımız iyicene kızarıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Fazla morlaşmasın. Hemen koyacağız. Evet, şimdi hemen döküyoruz arkadaşlar krepimizi. Karışımımızı döküyoruz. Evet, şimdi dibini kaşığımızla sıyırıyoruz arkadaşlar. Evet, iyicene sıyırdık. Şimdi tahta kaşığımızla şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunun kenarları pişecek. Sonra da ortası pişecek. Ve biz de bunu böyle çevirmeye çalışacağız. Ama çevirmezseniz de olur. Biraz dereceyi fazla verirsiniz. Öyle de olur arkadaşlar. Şimdi bu işlemde eğer daha çok vaktiniz varsa kısık ateşte pişirebilirsiniz. Ama çok vaktiniz yoksa arkadaşlar son derecede de pişirebilirsiniz. Ama dikkatli olarak. Ben biraz derecesini veriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın kenarları pişmeye başlıyor. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yavaş yavaş pişiyor. Arada karıştırıyoruz. Evet, şöyle katlayabilirsiniz. Hı. Arkadaşlar e, siz istediğiniz kadar pişirebilirsiniz. Biz biraz daha pişireceğiz. Böyle sulu, yumurtayı sulu seven arkadaşlarımız da olabilir. Onlar nasıl istiyorlarsa kendileri. Yumurtayı arkadaşlar önceden çırpınca krebimizin tadı bile böyle bir değişik oluyor. Şöyle. Evet, altı yanmasın. Şöyle çevireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi krepimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.